Poyraz merhaba. Merhaba Poyraz'cığım, nasılsın bugün?
Anneciğim bana bağlı bağlı çilek getirdim.
Aa, neler getirdin? Poyraz, halıyı sen mi topladın?
Hayır anne bak.
Anne mi topladı halıyı? Peki neden topladı anne acaba halıyı?
Çünkü bu da araba gitmesin diye koyuyorum bunları.
Hmm, senin burada arabaların mı var?
Evet bak bu bunlar yarış arabası.
Peki onları bir çalıştırıp bize gösterebilir misin acaba nasıl arabalarmış? Hadi çıkart bakalım paketinden. Işıklı arabalar mı bunlar?
Evet bak.
Göster bakalım. Aa, ne güzelmiş. Çalıştır bakalım. Aa.
Bak.
Aa, çok güzel. Bir bakabilir miyim ben de?
Bunu zamanında bu filmi zamanında babalar da oynamıştı.
Hmm. Ay çok güzel.
Bu sonra anneyle.
Işıkları yanıyor böyle gidiyor öyle mi? Peki şu diğerini de çalıştıralım mı sarıyı? Sarıyı da çalıştıralım mı?
Evet. Ama mavi bitsin bir.
Aha, kapılarını açtı Poyraz.
Bir de geri kapatıyor.
Geri de kapatıyor mu?
Evet bak.
Sen de peşinde mi dolanıyorsun öyle?
Evet.
Neden? O gitsin gel. Bak bir de şu sarıyı çalıştıralım. Gel, ne dersin?
Arabada gide geri dönüyor.
Bak burada bir tane de sarı var. Bak çok güzel.
Şuraya bana verdi.
Onu da çalıştır. Nereden çalışıyor?
Bak şurada.
Poyraz öbür araba gidiyor. A gitti. Aha. Huu, çok güzel. Bu çok güzel.
Bu da arabası yapıyor.
Aa. Bana geliyor Poyraz. Allah Allah, şuraya git.
Anne gördün mü?
Eyvah eyvah. Poyraz bu niye gidiyor?
Bak, bak bu da arabası yapıyor.
<laughs> Öbürü oraya kaçtı Poyraz.
Gördün mü?
Bunlar nereye kaçtı Poyraz? Gidiyor. Aa, vurup vurup öbür tarafa dönüyorlar. Poyraz nerede bunlar?
Ah.
Aa, oralara gitmişler. Dur dur ben çıkartayım, sen geç. Dur, Allah Allah. Bak bak yaramazlara bak. Aa, şuraya koyalım. Eyvah eyvah. <laughs> Allah, beni sıkıştırdı burada Poyraz bu. Beni sıkıştırdı burada. Bak. Heh. Aa, kaçmasınlar diye halı koyduk ama evin her yerinden çıktılar. Eyvah eyvah. Poyraz gene onlar oraya kaçtı ya. Aa, bak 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 bak. Bak nerelere gitti bak o, görüyor musun? Bak halı koyduk, engelledik ama gene de gidiyor. Ama dur gel bir de çeliği çalıştıralım gel. Bir tane de robotumuz var burada. Ay al bunu da çalıştır bakalım. Nasıl çalışıyor bu?
Ama ben bundan Korkuyorum.
Tamam sen diğerlerine bak o zaman gel. Bunlar nereye gitti? Sen ne yapıyorsun burada? Arabacık gel buraya ya. Şurada dolansana. Poyraz diğeri nerede? Ay evin her tarafında böcek gibi dolaşıyorlar valla. Bu nereye gitti? <laughs> Bu da burada dolanıyor bak bak. Allah aşkına geliyor Poyraz. Poyraz bunlar çok yaramaz arabalar ya.
Birbirimizi yap.
Bakayım. Yakından göster bakalım.
Arkadaşlar bakın galiba.
Ay. Arkadaşlarına göster bakalım bu hangi araba.
Bu hangisi arabası?
Bir de şunu çalıştıralım bakalım dur.
Bu bu
Bir de bu çelik. Robot. Bak bak dolanıyor Allah aşkına. Evet bir sen eksiktin sen de gel robot. Aha. Bak bak bak. O da gidiyor. Poyraz düşebilir tamam mı? Bak şimdi. Düşecek. <laughs> O da alta girmeye çalışıyor. Boyu sığmıyor. Onu da çalıştır. Poyraz onu da çalıştır.
Aa, anneciğim, anneciğim, anneciğim,
Bak getir. Getir onu da koy. Onu da koy. Ay her taraf robot, her taraf ışıklı araba kaynadı. Şuna bakın.
anneciğim, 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 anneciğim,
Bunun sesi çok çıkıyor. Poyraz onu da koyar mısın yere? Onu da koy yere. Efendim aşkım. Bu da çelikten korkuyor.
ama güzel.
Çelikle derdi var. Gel bakalım.
Bakın, bir bir de yayın çekiyorum.
Şu sarı çok fena. Her yere gidiyor şu sarı. Heh, Çelik hadi sen de kımılda Çelik. Geliyor bakın geliyor. Işıl ışıl. Huu, Poyraz bunlar ışıl ışıl rengarenk. Ay bak Poyraz.
Hani mavi
Poyraz sen de git oğlum. Çelik şöyle gel. Heh. Heh, Çelik heh.
ama çizik program
Poyraz bir de arkadaşlara gösterelim. Bir şey olmaz, düşerse de düşsün ya. Ha düşecek. Düş Çelik düştü. Bak düştü. Kaldıralım onu. Gel bakalım Çelik. Heh. Çelik de durmadan düşüyor Poyraz. Bu nasıl robot? Çek bakalım ayağını. Allah'ım her yerden araba çıkıyor. Ay buradan da geldi. <laughs> Bana geliyor Poyraz, bana geliyor. <laughs> Ay. Çelik'e bak Çelik'e. Poyraz Çelik'i görüyor musun? Bak gitti nereye gitti görüyor musun? Bak oradan aradan geçti. Aa, ne yaramaz oyuncaklar bunlar. Hadi bakalım. <laughs> Allah'ım.
bak beni
Evet böyle oyuncaklarla oynayacaksanız birazcık baş ağrısı çekeceksiniz artık.
bak
<laughs> Poyraz şuna bak şuna. Çelik bir yüzünü göremedik Çelik. Çelik şöyle dur bir.
biliyor oradan gördün mü?
Evet. Poyraz sen ne yapıyorsun orada?
Ben burada saraydan oynuyorum.
Aman tanrım. Bak bak Allah aşkına bak. Şuna bak şuna şuna.
Ama
Bana çarp, bana çarp. Çarp git. Çarpınca dönüyor bunlar Poyraz.
Bunu gidiyor.
Poyraz onu da getirsene, o sarıyı da getir.
Bak düştü.
Düşsün bir şey olmaz, sen sarıyı da getir. Hadi sarıyı da görelim birazcık.
Ama
Ya bu da devamlı düşüyor ya. Eğer böyle bir robotunuz varsa zemininiz birazcık düz olması lazım. Yoksa dakika başı düşüyor bu. Sen nereye gittin? Ay vallahi yoruldum sizi izlerken. Poyraz bunlar çok yaramaz arabalarmış bunlar.
bak çelik
Bak gidiyor, Çelik aldı başını gidiyor. Güle güle Çelik. Araba da gidiyor. Onu da koysana oğlum. Çalıştır bakalım, arkadaşlara göster hadi.
düştü.
Çelik gene düştü. <laughs> Çalıştır onu bir. Boş ver, Çelik düşsün. Poyraz bir kapatsana. Hepsini bir kapat. Çelik gel, neredesin? Allah aşkına bak gene burada gelmiş. Kendi başına düşmüş ya. Git şuradan. Git. Nereye gidiyorsun Çelik? Şöyle git. Heh. Oy, Poyraz Çelik'i de kapatır mısın? Poyraz Çelik'i de kapat. Ay ay. Evet bu da Çelik arkadaşlar. Oh. Poyraz. Sessizliğe bakar mısın? Poyraz. Of çok yaramazlar bunlar değil mi?
Evet.
Şöyle tek tek arabalarını bir göster bak. Bunun dışında korunaklı yeri var. Çarptığı zaman hemen kırılmasın diye.
Ve ve bunun da kapısımızı var.
Çok güzel bir araba.
Bak.
Ama aşırı derecede baş şişiren bir araba bu.
Bak kapıları var.
Bakayım buna.
Bak kapıları var.
Bunun da kapıları açılıyor kapanıyor böyle bir jip.
Bunun. Ve bu da çelik. Bu çeliğde mavili sığırlar var.
Bu daha atik. Daha güzelmiş bu da.
Değil mi?
Bu da çelik mi oğlum? Bu da zırt pırt düşüyor. Bunun için özel bir yer olması lazım. Bu ne böyle? Halının üstünde düşüyor. Fayansta düşüyor. Yerde taşta düşüyor. Biz bununla mı uğraşacağız Poyraz? Poyraz ama bir şey söyleyebilir miyim? Sen bugün niye bu kadar yakışıklısın? Saçını mı taradın sen? Kim taradı saçını senin?
Aynı tır.
<laughs> Bir bana bakar mısın peki?
Ve sırada bunları çalıştırma.
Sen niye bu kadar yakışıklısın? Çalıştıracak mısın tekrar onları? Ama bir arkadaşlara hoşça kalın diyelim de arkadaşların başı şişti çünkü oğlum.
Çalıştıracağım ama. Bay bay. Bay bay.
Tamam bir tekrar çalıştır kapatalım hadi. Aha evet hepsini koy yere. Evet hepsini koy yere çalıştır. Tamam.
Bak bu da arabası gidiyor.
Hemen de koltuk altlarına gitme derdinde. Ha, o gidiyor. Şimdi öbürünü çalıştır Poyraz. Bak o gidiyor. Ay. Bak bak. Bunlar karanlıkta da çok güzel oluyorlar. Işıl ışıl oluyorlar karanlıkta.
Anneciğim bu. Anne Araba gidiyor bu.
O taksi. Bu jip bak kapılarını açıp kapatıyor. Gördün mü? Bu da şimdi bu da yaramaz Çelik.
Bu jip. Bak bu jip.
Bu da zırpırt düşüyor. Biraz sonra düşer Çelik zaten. Bak. Poyraz arabalar nereye gitti?
Bak geldi, gördün mü?
Ay benim yanıma gelmiş Poyraz. Bunlar bana çarpıp gidiyorlar. Ürküyorum yahu. Poyraz onu da koy bakalım yere. Onu da koy yere. Poyraz. Onu da koy bakalım yere bir tane.
Anneciğim ayağına geldi.
Allah'ım. Ayağıma geliyor. Evet, her yere geliyorlar. Dokunup dokunup kaçıyorlar Poyraz. Bak burada bu da. Nerede? Ha geldi. Bak. <laughs> Ay Allah'ım. Bak şimdi Çelik düşecek. Poyraz onu da koy. Onu da koy Poyraz'ım.
Anneciğim burnunu kapatsana, ben çok yoruldum.
Çelik'i hiç sevmedi. Poyraz hiç sevmedi. İlk gördüğü günden beri bir kere düştü. Zeminde gidemediği için düştü. O günden beri hiç sevmiyor. Bak bu da geliyor.
Hemen geliyor, geliyor, geliyor.
Hoş geldin. Geliyor. Aha düştü. Boş ver onu. Sen şu sarı arabayı çalıştır. Çelik sen ikide bir düşüyorsun. Senle mi uğraşacağız? Git.
Bu da jip, bu da jip.
Heh.
Herkes önden jip oluyor. Allah'ım bunlar neden?
Poyraz onu da bir çalıştırsana oğlum. Onu niye çalıştırmıyorsun?
Bunlar
Hadi onu da çalıştır. Tamam kapatıyorum artık. Ben daha fazla dayanamayacağım bu sese. Kapat onu da. Koy onu da koy. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Poyraz bugün arabalarıyla oynuyor. Çok yüksek sesleri var ama. Hadi sen de dans et. Aferin sana. Dans et. Dans et. Yuppi. Evet Poyraz şu an dans ediyor.
bunlar nereye gitti böyle?
Poyraz sen dans et, onlar gelirler. Kalk.
Aa, aa, bunlar nereye gitmiş?
Poyraz ayağa kalk, dans edelim. Kalk. Poyraz.
Hadi gidelim.
Hadi kalk ayağa dans edelim. Şşt. Şşt. Popuşini yediğim kalk. Hadi kalk dans edelim. Yoksa kapatıyorum bak. Hadi bir dans yap bakalım, görsün arkadaşlar. Dans. Evet. Ben getiriyorum sana onu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arabaları tavuk yakalar gibi yakalıyoruz. <laughs> Poyraz hadi dans et.
Yaramazsın.
Eyvah eyvah.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bir kapat bakalım, kapat. Şunu da kapatalım. Kapatalım. Bu da hep. Heh, şunu da kapat Poyraz. Kapat. Kapat. Onu da kapat.
Tamam. Evet. Şimdi gel bakalım bir. Bana gel, bana dön, bana dön. Arkadaşlara bir hoşça kalın de bakalım.
Hoş geldin.
Hayır, daha güzel söylüyordun sen. Hoşça kalın de.
Hoş geldin.
Hoşça kalın.
Hoş geldin.
Dili dönme. Hoşça kalın.
Hoş geldin.
Poyraz söylüyordun ama sen hoşça kalın diyordun. Bir daha söyle, hoşça kalın de.
Hakikaten.
Heh, sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Öpücük at. Bir de ne diyorduk bir de?
Tabii konulmayın.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eyvah. Hoşça kalın.